Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisi setinde sevgili olan çiftimiz maalesef ayrıldı. Eğer sizler de Hanker çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.